Deme lan onu deme.
Deme deme deme. Sayın arkadaşlarım, konseyimize hoş geldiniz. Bugün sizi buraya neden çağırdım? Bilginiz yoktu. Acilen oldu. Ben de nasıl oldu anlamadım. Buraya kılıç için toplandık. Ve testere için. Kılıcı affettim ama bu sefer testereyi affetmeye hiç niyetim yok. Bizden habersiz Ruslarla, Çeçenlerle, İtalyanlarla anlaşma yapmış.
Anlaşma yapmış. Yüce baronumuzu satmış.
Kaçak yollarla Türkiye'ye silah sokuyor bizden habersiz. Uyuşturucu sokuyor bizden habersiz. Bunu ne yapmamız lazım Kılıç? Gerisini sen anlat artık.
Kalemi sizin elinizde baronum.
Bu görevi sana veriyorum Abdülhey. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kalemi benim elimde ve kalemini de kırıyorum.
Görevi layığıyla yerine getireceğin ayrı.
Bundan hiç şüphem yok zaten. Kılıç geçir.
Gidebilirsiniz.
Gel.
Gidebilirsiniz.
Sana detayları açıklayayım.
Allah'ım.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Hadi al. Allah'a emanet.
Patlamadan gelme. Silahını unuttun lan. Alırım.